Selamünaleyküm değerli dostlar. Bana yol gözüktü. Ben gidiyorum Ot Festivali'ne. Şavak Hanım yesin çorbayı. Ne yapıyorsun Şavak? Üzülüyor musun?
Ne üzerine göbek atıyorum.
Eyvah eyvah.
Dinleyeceğim 3 gün.
3 gün dinleneceğimiş anam.
Başım dinleyecek be.
Ben gidiyorum şimdi. Bu ben gidiyorum.
Gel buraya.
Göbek atacakmışlar baksana.
Eyvah. Ben evden çıkarken anam göbek atıyor.
Ya ben göbek atmıyorum.
Tüh. Ben İzmir'deki evime gidiyorum. İzmir'e gidiyorum. İzmir'deki evimize gidiyoruz. Şavak Hanım ve Ali Bey kıskanıyorlar beni.
Ben ne kıskanacağım ben seni ya?
Sen gelsin diyorum, bu sene demiş bak tüh.
Yok, ben yani şey gidiyorum.
Aa, gitmiyordu ya.
Gidiyorum lan.
Gitmiyorum dedi.
Ya yarın akşam.
Aynen söyle ya. Yarın benim dedi bana bu.
Yok, gidiyorum akşam.
Belki bir, belki iki gün.
Akşam dedim ya lan.
Ha. Evet arkadaşlar. Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Şunları tahta ya.
Sefalar getirdiniz. Hype'den bizlere puan vermeyi ihmal etmeyin. Biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Yola koyulacağız. Daha akşam kararmadı. Saat 9.30'da arabamız. 1, 2, 2,5 saat var. Aa, az kalmış. 8, 9. Evet, az kalmış. Bu iş kısmı yok valla. Sen benim neresi bu?
Sonra şey bastı bak.
Yok lan.
Ha, üşendik bastın ha. Eyvah. Eyvah. Biz yollarda kalıvadık.
Her aklı fare gibi.
Hadi biz yemeğimizi yiyelim.
Allah ilaçları aldı mı?
İlaçlarım aldım, ilaçlarımı da aldım. İlaçlarından geziyorum kalan. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Tren geldi.
Kim?
Bak tren geldi. Zonguldak'tan selamlar, sevgiler. Çaycuma'dan. Bizleri izleyen tüm dostlarımıza selamlar. Biz İstanbul'daki evimize gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım. Çorbamızı yiyoruz. Akşam yemeğimizi yiyip gidiyorum. Hadi bakalım gidek gidek. Bizim işler bitmez. Hadi ekmek de var. Hadi basın çıtır çıtır ekmek.
Taş gibi.
Ali abi ekmek bu şey yapmıştı bunu.
3 tane almış da.
Selam vererek. Evet arkadaşlar. Ben yemeğimizi yedim. Bizimkilerle. Kedilere mama döktüm buraya. Ye kızım ye. Hadi gidiyorum ben. Allah'a ısmarladık. Hazırlığa. Hazırlığa gidiyorum hazırlığa. Yeşilliği gördünüz mü? Artık her yer yeşillendi. Yukarı sonra gözüktü bak. Değişti sonra. Çok buz gibi dışarısı. Ne olacak bilmiyoruz. Hayırlısı. Hayırlısı. Hadi bakalım evime gideyim. Ve evimden çıkıyorum. Hadi bismillah. Valizimi alayım ben. 2 günlük bir yere böyle gidersek zaten ben düşünemiyorum. Artık bir yere gidersem ayakkabımı alayım.
Hadi gidelim. Giyelim ayakkabımızı. Gidiyorum ben. Hay Allah'ım. Vallahi pantol giyecektim şöyle güzel güzel. Ama yok, şey eşofmanımı giymedim ayağıma. Boş ver. Hiç uğraşacak halim kalmadı biliyor musunuz? Şimdi eve girelim. Şimdi işte bir şeyler alsam korum diye bir valize aldım zaten. Ben ikisini yanıma alırım. Öyle. Hadi gidelim. Yemeğimizi de kedilerim burada. Benim yavrularım. Ben geldim eve Şabak Nurcuğum. Vallahi ben böyle gidivereceğim arkadaşlar. Çok şey aldım ama Allah hiç evdekilerden gidiveriyorum. Böyle daha iyi. Değil mi anne?
Soğukta gece kim uyuyacak seni be?
Ha, böyle daha iyi. Böyle gidivereceğim. Akşamleyin kişi görmez giysilerimi, yarın giyecek giysilerimi de yanıma aldım. Pantolonumu, tişörtümü, gömleğimi yanıma aldım. Şimdi ise şöyle gidivereceğim. İyi değil mi bu yağmurlu? Beyaz aldım bunu.
İyi.
Ha, şöyle önümü kapatıyorum dışarıda otobüslerden de. 800 kilometre yolumuz var. 800 kilometre yolumuza gideceğiz. Ve şimdi Cenk gelir. Şabak Hanım bizi arabayla bırakır. Değil mi Şabakçık?
Yorgunum ben.
Yorgun musun? Kız niçin yorgunsun? Cenk geldi mi?
Sol bacağım ağrıyor, şişti.
Evet, ne diyorsun takipçilerimize? 2 gün yokum ben.
İyi dinle işte dinle. Dinleneceğim, yatacağım evde.
Neden dinle, öyle dinle zaten otobüs yola onlar oraya gidecekler.
2 gün yokum. Vallahi otobüs araba ben anne.
Mahvolsun.
Zaten yarın akşam ondan kendin gelemez anla.
Yarın akşam otobüs o şeydeyiz. Yarın geziyoruz biz.
Yarın yol nereye gezeceğiz?
Evet arkadaşlar, hadi biz yolumuza gidelim.
Yarın ne gelecek lan?
Ha?
Tam neresi tam?
Yarın pazar günü akşam çıkacağız.
Ya tamam pazar günü
Ha.
2 gün gezeceğiz.
gezebilirsiniz ki.
Bu vlogu ben pazar günü akşam yüklerim size arkadaşlar. Pazartesi günü ayrı yüklerim. Salıda, işte pazartesi günü de öyle işte. Pazartesi günü biter bu. <laughs> 2 gün yükleyeceğim. Vazgeçmeyeceğim bunu arkadaşlar. Sağlık olsun. Ben cuma akşamdan çıkıyorum yola. Tamam anne. Hadi annem de geçme gelecek şimdi. Oo, işte bak.
Mendil vereyim mi mendil?
<laughs> Eyvah, annem ağlıyor. İzmir'deki evime gidiyorum. Hadi görüşürüz. Tschüss. Hadi gel annem beni araba bindim şimdi.
Hadi bay bay.
Saat otobüs kaçta?
Bir saat sonra.
Tam her şey.
Evet, Cenk geldi. Tren gidiyor. Şimdi gelecek. Yavur gibi geliyor be. Anacığım. Ezecek beni be. Esme kanki. Ha.
Yapmak yapacağız.
Hoş geldin.
Öyle mi?
İyi.
Bu benim çantayı sen elin poşet eline versin benim ya.
He?
Onu elime versin ya. Yatırıyor mu? Elimde giysilerim var elimde.
Tamam.
Ha şuraya koy şunu bu.
Bunu?
Ha elime alayım onu. Ha şuraya koyabiliriz ya.
Çek koymayacak mı?
Ha, giysilerim var bunda.
Çek koymayacak.
Jack götürüyor. Kankim geliyor.
<laughs>
Mont mu unuttu? Ben gene şeyimi aldım be. Ben sırt çantamı alıyorum ama sırt çantamı yanıma aldım ben.
Hakan benim bütün yüküm burası. Başka yüküm yok.
Mont mu aldı?
Bütün yüküm bu diyorum. Başka şeyin eşyam yok.
Ha, ben kalın mont almadım be.
Yok, üstündeki var ya.
Ha.
Bilmem bak yani.
Havalar iyi gündüzleri ya.
İndi indi.
Yarın yağmurlu ama.
Orası daha iyidir ya.
Otobüs de iyidir canım. Otobüs de sıcak dur.
Tabii canım.
Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Bir festivale gidiyoruz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin oğlum.
Böyle uğraşıyoruz.
Bunu ben size bırakayım mı? Belki lazım olan bir şey olur, belli olmaz.
Olabilir. Saklasın evde.
Evet, evet. Şuraya koy bir alırız.
Oraya koyma, ortaya koyma.
Yok, gelince alırız gel.
Geliyor böyle ya.
Ha, bir yere kaldır. Ev için. Şakın geliyor.
Tamam. Yok be.
Dursun ya.
Kim yok?
Ha boş bırak sen boş gel. Hadi gidelim bari.
Kim var evde zaten çalışıyor oğlum.
Ben mi süreyim bu?
Diyor fark etmez.
Hadi çıkıyoruz biz kanki. Baksana benim şu bagajım baksana.
Buradayım oğlum.
Ha.
Giysileri getirdim kanki. Sırt çantamı aldım. Vallahi benim işim bitmiyor be. Oturayım bakayım kanki.
Hadi geç arkaya.
Hadi Allah'a ısmarladık gidiyoruz biz.
Fark etmez be.
Hep beraber gidelim.
Geç oğlum geç.
Hadi bakalım bismillah. Evcüzüm evcüzüm. Hiç ayrılasım yok evcüzümden.
Gel gitme o zaman.
Ne yapacağız?
Ben satarım bu evi. Sen gel ziyaret et onu.
Ha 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 kolay o. Hiç çıkmasım yok evden.
Nereden gel lan?
Hep böyle oluyorum ben bir yere giderken. Hiç adım atasım gelmiyor bir yere. Bütün böyleyim ben be. Anlamadım gitti.
Şu var burada oğlum.
Kemeri bağlayayım.
Giderken de
Aslanmış suyu ne bileyim su?
He?
yağmur yağıyor yoksa ne bileyim ben.
Yağmur mu attı?
Ya, yağmurlu hava ya.
Aa yağmur yağıyor ya, eyvah eyvah. Evet geldik biz.
İçeride bir şey var.
İçeriden yapıyorlar oğlum.
Şafak Nur geldi. O belediyenin ama Cenk. Belediyenin o.
Karşı tarafta ya. Ev orta yerdeki ev.
Anne alasma aldık, kendine iyi bak.
Ama o ne bu? Köpeğin bacağı biri mi var?
Bu köpekler çaldırıyorlar millete. E? Paçanı biri yok be ya.
Kız köpeği ne yok?
Paçağı bir yok ama har har ediyor vallahi yine.
Nereye gidiyor?
Gidiyor anne.
İş bacayla.
Gidiyor.
Demek alışmış ya.
Aa.
Millet geliyor Cenk.
Gel la bak.
Millet geliyor.
Oldu.
Gidiyoruz biz Cenk. Şam'ız belediye. Burası belediyemiz.
Bak yaşlı teyze geldi.
Çaycuma'nın belediyesi.
Bak bak.
Ha geldi mi?
Geldi geldi.
Allah helal olsun teyze.
Geldi Ali. Bak beyazlı teyze geldi. Yaşlı teyze.
Ilgaz'a gittiğimizde siz bakın öyle.
Vallahi geldi.
Siz gelmeyin. Siz biz gidiyoruz bak.
Bak o kadın en yanında.
Ha?
Kadın en yanında.
Beni ben tanıyan tanıyan. Yo tanıyan tanıyor canım. Bak belediyemiz burası da. Bak ben gördüğüm anne. Ay canım yavrum benim.
Bu daha da doğuştan güzel.
Bacacığına bir şey olmuş. Biz gidiyoruz annemlerine.
Neyse.
Alışmış hayat.
<laughs>
Çanta ben valiz.
Çok var. 5 günlüğüne mi? Ben 5 günlüğüne gidiyorum gibi. Biz gidiyoruz. Hadi. Allah'a ısmarladık bize. Yavaş yavaş gidelim. Efendim?
Çantaları tepemize koyabiliyoruz değil mi?
Tepemiz sıçan öyle koyarız ha. Oraya koyarız. Aynen aynen, bizim de orada, benim de orada. Hadi binip gidelim. Şabak Hanım'la birlikte gidiyoruz artık.
Çekiyor.
Hoş bulduk, merhabalar.
Oğlumu tanıyan var mı? Tanıştıralım oğlumla.
Şimdi oğlu deme sen, ama senin ikisi birlikte ikiz bile çekmedik.
Ha doğru.
Değil mi? Ay Satıya vay. Oğlu götürmeyeyim o?
Benim oğlum ha?
Getirmeyeyim oğlu.
Gelmek istemiyor şu anda. İşleri var kendine göre.
Ben arabamdan ayrılamıyorum.
Kıbrıs'a gideriz.
Tamam.
Olur, o zaman olur.
Bak.
Ben sizi beklerim, misafir ederim.
Gezdirir.
İnşallah inşallah.
Kıbrıs'ta okuyordum, dondurdum.
He iyi oldu.
Ne?
Gezmeye gitti oraya.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Gezdi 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 geldi. Ne bu okumaya gitti.
Hocam, şimdi
Gördün mü ne kadar insan kaynaşıyor birbirlerine. Çay cumalarına gidiyoruz. Çok iyi oluyor. Güzel gele gidelim biz turumuza. Belediyenin yönünde turumuza gidelim. Cenk'cim.
Gezimiz Kıbrıs'a.
herhangi bir şey oldu beni arayın.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hayırlı yolculuklar.
Hadi gidelim bakalım, binelim Ali Bey.
Hı?
Görüşürüz baba.
Görüşürüz oğlum. Dikkat dikkat olun.
İnşallah siz de üşümeyin bari. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık babacığım.
Hadi
Sene ben
Hadi anacığım görüşürüz.
güle güle. Hadi bakalım.
Gazi Mağusa tüm klaplarda çalıştım. Tüm barlarda.
Hiç gidesim yok ama insan çıkası gelme ya.
Yo.
Gelmiyor.
<laughs> Gideceğiz abi, yapacak bir şey yok.
Ne yapacağız? <laughs> Güzel güzel. Kendi ilçemdeki insanlarla gidiyorum. Ne kadar mutluluk verici. Bence güzel bir şey. Anam orada.
Yemin ederim kanser kanser.
Annemle birlikte giderdik ama gidemedik bu sefer.
Biyoloji, anatomi bir sürü ders var. Bizde fizik, kimya,
Hakan siz boyunluk alın bak böyle boyunluk.
Boyunluk alalım mı?
Ha.
Dinlenme tesisinde alırız.
Yok be.
Ha var tabii.
Alı şey hayat çekeceğiz.
Cenk alalım dinlenme tesisinde.
Boynunuzu abi.
Boyunluk ne olacak ya? Hayır.
Yatakta uyuruz böyle.
Ha.
Aynen camı da orada ya.
Ha var tabii.
Ben kardeşim ben trende uyuma alışkınım.
Allah Allah.
<laughs> Vallahi.
İyi. Hadi babacığım görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi güle güle, hayırlı yolculuk oğlum.
Hadi görüşmek üzere.
Dikkatli olun yola.
Hadi ana görüşürüz.
Hadi güle güle.
Siz bekleme efendim efendim.
Hakan abi, arkada Kıbrıs plakalı araç var, onu da çekebilirsin.
Öyle mi? Kıbrıs'a gidiyoruz.
Gidebilirsin abi, bin arabaya.
Ha.
3 ay sonra Kıbrıs'ız.
Değil mi? <laughs> 3 ay mı o kadar süre mi?
Sıra.
<laughs> Deniz var ortada. Hadi gidelim biz. Şafak Hanım'a veda ediyoruz.
Güle güle hayırlı yolculuk.
Hadi inşallah.
Dikkat edin yola.
Nilgün hocama merhaba.
Hoca varken korkmayın.
Hocamızı emanet etti anam beni. Hadi bakayım. <laughs> Evet inşallah hocam. Hadi gidelim biz. Hayırlısıyla. Anam oradan bekliyor beni. Anneciğim. Anneciğim. Ay, anam ayrılamıyor benden. Vay anam vay.
Askere gidiyor herhalde.
Askere gidiyorum herhalde. O hissi hissettim. Ben askere yes ediyordu Şafak.
Ayrılamıyor musun? Allah Allah. Biz gidiyoruz dostlar. Allah, kapı açıldı. Gidiyoruz artık. Saat 21.33. Kapaklar kapandı. Sabah kaçta varırız Cenk sence? En az bir 10 saat.
10 saat sürse 7.
8, aynen. 8-9 gibi varırız yine. 8, 7, 8 öyle. 12, 10 tabii. 7-8 gibi varırız nasipse. Bak buam da geziyor. Bekçi gibi geziyor buam. Cem'i mesleğini mi alıyorsam el arkasında buam Cenk. Baksana. <laughs> Bak bak ayrılamıyorlar bizimkiler. Vlogumuzu ben yoldayken yüklerim, görerler. Gidiyoruz biz. Cenk gidiyoruz kanki.
<laughs> Çıkabiliriz yola. İstek üzerine arkaya istediler.
Bay bay Şafakçığım.
Şunu yapabilirsiniz. Mesela önden arkaya gitmek isteyen varsa, arkadan öne gelmek isteyen varsa aranızda istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz.
<laughs> Ayrılamıyor. Şafak Hanım ayrılamıyor. Hadi bakalım gidelim biz.
Bilemiyorum yani. Yani gruplar var bazı arkadaş bir arada olalım diyenler.
Gidiyoruz biz. Bak.
Otobüsün içi hep bir arada.
21.35'e çıktık yola. Hadi gidelim. Anacığım nerede ki?
Efendim?
Oo.
Açamayacağım şimdi. Yoldan iki kişi alacağız. Çok acelecisin Mihrican.
Annem yok, kayboldu. Ha nerede?
Bir Gökçebey kavşağından alacağız.
Annem.
Bir de Devrek'ten alacağız. Gökçebey'den alacak olduğumuz arkadaşı lütfen arayın.
Annemler gidiyorlar mı? Cenk gidiyorlar bizimkiler.
Ben de arayayım. Dur.
Bak. Annemi göremedim. Babam işte. Annem gözükmüyor. Anam ortaya da gidiyormuş. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Cenk hayırlı yolculuklar kardeşim.
Kardeşim teşekkür ederim. Hepinize yolculuklar.
Hadi bakayım. İnşallah. Bak kolay dökerler gördün mü Cenk? Kolay da al kanki.
Hizmette sınır yok.
Yok. Kolay kokalım. Dök kolayı. Bak kolay döküyorlar. Mis gibi koktular. Alalım. Alalım bakayım. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Mendil tutuyorlar bak arkasından. Hadi bakalım bize iyi yolculuklar. Çaycuma'dan çıkıyoruz. Yolculuğumuz İzmir. 800 kilometre yol gideceğiz inşallah. Biz epey bir yol geldik. Saat 5. Sabah ezanı okunuyor. Ece de uyuduk. Vallahi bayağı bir uyuduk. Şimdi gidiyoruz bakalım nereye gideceksek. Bugün tura değişiklik olmuş. Nereye gidiyormuşuk? Pazar günü Alaçatı'ya gideceğiz. Cumartesi günü Şirince'ye, ters istikamete gideceğimişik. Yani olacak o ki bizim gideceğimiz gün değişikliğiyle cumartesi çok yoğun oluyormuş. Her turla gidiyorlar ya, herkes gidiyor çünkü. Biz pazar günü gideceğiz gideceğimiz noktaya.
Yarın yani bu gideceğimiz bugün Şirince'ye, Efes Antik Kent'e, oralara gideceğiz değerli dostlar. Epey bir yol geldik. Dere tepe uz gittik. Nereye gittim bilmiyorum. Bayağı da uyuduk. Hor hor uyuduk biz. Bayağı bir uyuduk. Hadi gidelim dostlar. Sabah ezanı oldu. Cenk gitti. Cenk beni terk etti. Kendimi yalnız hissettim bir an. <laughs> Hadi gidelim. Gidiyoruz bakalım. Şu an eskidi tam. Bahçeye bir şey dikecekler. Bahçeye her şey değil, öyle mi?
Balıkesir tarafı burası.
Balıkesir mi?
Sakarya dedi.
Ha, burası Balıkesir'miş. Kuzey dedi. Ona ta girişteyiz.
Balıkesir'in kuzey bir tarafı bir şey dedi.
Ha, o zaman ta gireceğiz. Ay yarı tam eskidi ama size de bilgi vereyim. Süttün sürü giriyor. Bilginiz olsun. Bir 3-5 günde öyle dikim olmuyor. Verim olmuyormuş. Haberiniz olsun. Eskilere sizlere takvim olarak söylüyorum. Süttün sürü ne oluyor? Vallahi öyle bilginiz, benim bildiğim dikimde verim olmazmış. 3-5 gün öyle bir şey olacak. Dikim olmayacak. Ayı 20'si ile 25 arası. Değil mi Cenk kanki? Sen anlamazsın kanki.
Beni bıraksın abi. Ben direkt otelde yatayım.
İyi hadi kanki.
Gideceğimiz gün otobüse binip yallah geri.
Kuşadası'ndaymış otel.
<laughs>
Bizden gideceğimiz orası da yakın zaten. İyi boş be. Daha iyi bence. Ot Festivali'nde yorulacağımız kalabalıkta sakinlikte gideriz. Öyle olur. Öyle olsun. Hadi gidiyoruz biz. Karanlıkta kaldık. Bir tane vlog çekeceğim yarın. Yani bugün de devam olacak. Bir tane çekeceğim. Bir tane de yarın çekeceğim. İki tane çık. Hadi bakayım. Takipçilerimin merakından hepsini gösterelim. Burası Balıkesir'miş. Ama çok büyük bir yer burası, girdiğimiz yer. Gidelim arabaya. Sabah oldu.
Evet. Bugün kahvaltıyla başlıyoruz günümüze. Nasıl? <clears throat> Geldik biz şimdi. Cenk'le birlikte bugün. Minder düştü amca.
<laughs>
Ondan sonra bakalım bilmiyoruz. Ne olacak ne gidecek. Açtan çekip binecek. İyi çıkmam belki lan, çıkıyor mu öyle?
Yok çektim çektim.
Çıkıyor mu? İyi çıkıyor mu? Açtan çıkar mıyım bilmiyorum ama. Evden çıktık. Burada verdik mola. İzmir'deyiz şu an. Güzel İzmir'deyiz. Benim ikinci evim. Değil mi Cenk? La inşallah buradan bir tane daire alırız la. Alır mıyız la?
Ben zor da sen alırsın. Sen milyonersin.
He? Aa, milyoner mi? <laughs> Cenk benim milyoner de ya.
<laughs>
Alsaydım ben şimdi de burada olmazdım kanki. Öyle bir şeyim yok da. Allah'a çok şükür. Sağlığım milyoner. Oraya mı oturan ben kanki?
Niye?
O taraf daha güzel çıkar markam.
Yo burası da iyi.
Ama güzel çıkar ha. Değil mi?
Neyse tamam kesiyorum.
Niçin? Niçin kesiyorsun?
Ne yapalım Tunca gidelim öyle.
Ha?
Aç karnına.
Yemek yok mu? Bir şey yok mu burada? Hiçbir şey yok kanki.
Yemek gelince çekeriz.
İyi hadi. Yemek yok bir şey. Zeytin peynir, domates, salatalık. Evet gördünüz mü? Arkadaşlar. Bu yoldan biz gittik herhalde alimlerle. Geçmiştik değil mi? Alim bakarsa. Kahvaltı yaptık biz. Otlar uzamışlar bunlarda baksanıza. O buraya yaz çok çoktan gelmiş baksana. Annem bak şurada bak bizim orada böyle otlanmadı. Buralar otlanmış. Bayağı bir şey olmuş. Burası hemen hemen Karşıyaka tarafına doğru gidiyor. Bak bu taraf Karşıyaka, Çanakkale. Evet. Şu karlar şey. Böyle gidiyoruz. Biz kahvaltımızı yaptık. Burada kahvaltımızı yaptık. Şimdi gideceğiz. Cenk'le birlikte. İyi oldu. Hadi gidelim. Cenk abimle. İyi oldu ya. Biraz arabada hemen hor hor uyuduk. Hiç kalkmadık vallahi. Çatır çatır uyuduk. İyi oldu. Biraz da uyumak. Hadi gidelim bakay. Gideceğimiz noktaya. Doydu mu? Oo.
Kahvaltımızı da yaptık abi.
Zaten fazla bir şey yemiyoruz biz be. Değil mi? Aynen geldik geleceğimiz noktaya.
Oradan şimdi ilk Şirince mi acaba?
Vallahi bilmiyorum nereye gideceğimizi bilmiyorum. Gidiyoruz işte gideceğimiz yere. Öyle. Kankicim. Hadi gidelim biz. Bak palmiye ağaçını gördün mü?
Hı.
İzmir'e geldiğini böyle buradan anlayabiliyorsun. Vallahi. Hadi gidelim biz. Bak gördün mü? Şu ota bak la Cenk. Bizim orada ot, bu otlar böyle olsa biçülü biçülü bak bak.
Var zaten.
Bizim orada burada ot yok lan kanki.
Vardır.
Böyle uzun ot yok. Böyle uzun ot yok. Baksana la. 1 metre boyu var burada otları kanki. Bak. Ebe gümeşe çiçek açmış la. Mor mor. Mor çiçekler. Bak mor çiçekler ebe gümeci.
Baksana bunlar villa dolu Cenk, Cenk. Hep bunlar villalı kanki. Burası neresi la? Bari bu nereye geldiğimizi söylese bize şurası çok güzel baksana şurada. Ben anlamadım buranın nerenin olduğunu ben bilemedim buranın kanki. Ya niye burası ilk defa yaz geldiğini hissediyorum kanki. Yani
Saat kaç lan? 9. Hava iyi.
çok güzel burası. Güzel değil mi? Konuşuyorum, konuşuyorum. Konuşmam Cenk hemen konuş da ya. Konuşmaz mıyım? Hakikaten çok güzel yani. Ben buraya şimdi İzmir'i severim. Nisan ayında çok gelmeyi istemiştim yıllardır. Ama bugüne nasip oldu. Ama Kıbrıs'a gidemiyoruz herhalde. Benim bir inşallah. Ben yine bakarım Cenk eve gittiğim zaman araştırırım kanki. Şu dava derim ben sana. Bakarız duruma göre. Şimdi biz giyineceğiz. Aman yemeğimizi yedik, giyineceğiz dedim ben de. Giyindim de ben şeyde. Şimdi Şirince'ye geçeceğiz. Orası değişik insanların hatta kıyamet kopacağı zaman orası güvende olacakları için bazı inananlara bizim için değil de yabancılar da oraya geldi akın akın. Bizim Safranbolu'nun bir küçük şeyi, küçük versiyonu.
Küçük versiyonu.
Arnavut Taşlı değişik bir yer. Yine oraya gideceğiz bakalım ve başka yerlere gidecek. Kilise varmış bir şeyler. Tur oraya gidecek.
Efes Antik Kenti dedi.
Ha, oraya gideceğiz. Böyle hep beraber gideceğiz bakalım. Bugün evden çıktık. İzmir'deki ikinci evimize geldik. Şimdi otelimize geçeceğiz. Hep beraber. Hadi gel.
Şu an otele geçmeyeceğiz Hakan, akşam o.
Akşama akşama. Hep beraber otele arabaya gidelim gel. Gidiyoruz. İzmir. İzmir'den geçiyoruz şu an. Bornova'dayız. Bornova'ymış burası. Ege Üniversitesi evet. Burası otogar tarafından. İzmir'de şöyle kıyıdan köşeden göstereyim sizlere. Dönüyoruz buradan. Bakın arkadaşlar.
Böyle kendi sesim kulağıma gelmeli bir kere.
Böyle döndük, bayağı döndük.
Kanki geldik.
Buraya geldik biz ya.
Evet, buraya konağa yine geri geldik. Benden geliyor. Halka Pınar tarafına gidiyormuş bu. Yani oradan şey yapacak. Konağa da geldik. Evden çıktık, konağa geldik. Burası Konak Meydan. İzmir. Konağa gelemem diye üzülmüştüm. Konağa geldik yine. Güzel oldu. Bence iyi oldu. İzmir yanıyor vallahi yanıyor. Şu otobüse binip gitsek mi ne? Güzel. Böyle güzel. İzmir'den selamlar, sevgiler olsun herkese. Bugün böyle. Bugün hayat bir gün, o da bugün. Mantığıyla bugün gezeceğiz inşallah. Bizim hocamız arkada kalmış. Gidiyor mu? Bu ne, tramvay mı? İzmir'den gidiyor. Ne güzel değil mi? Biz kafile olarak gidiyoruz. Altta metro. Cenk kankiciğim, nereden oraya mı gidiyorsun?
Cenk, tren garı sorumlusu öyle miydi?
<laughs> Makinist bu, makinist.
Evet. Makine.
Kömür treni. Kömür treni sürüyor. <laughs> Kankicik tren. <laughs> Makinist, makinist. Kara trenci çocuk.
Bilgi verecek herhalde. Rehberin yanına gidelim mi?
Gidelim.
Bak rehberimiz orada.
Ne güzel, ne güzel. Ah ne güzel. Geldik yine İzmir'e. İkinci bir evimize yine geldik değil mi Cenk? Burası benim ikinci evim zaten. Şurada binayı yıktılar depremde. Bina vardı orada, sen yoktu görmedi. Orada valilik, belediye de valilik vardı orada. Hasar gördü, sen yok diyor o zaman.
Ha, o bir önceki geldiğimizde de yok değil mi bina orada?
Yoktu kardeşim. Yıkılmış herhalde o zaman. Ben orada biliyorum o vali. İnternette bak var orada. Resimler de var benim orada. Resimlerimiz var şey.
Senin.
Ha tamam. Burada da saat kulesi.
Geldiyseniz efendim herkes burada. Size en sondan geliyorsunuz görüyorum. Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun.
Güzel İzmir'e. Yolculuk nasıl geçti? Öncelikle biraz sohbet edelim.
Gördün mü? Ne güzel.
Fotoğrafçı var mı ki buradan?
Fotoğrafçı var da fotoğrafçı çekiyor atıyor.
Saat 11'de. Saat 11 demişler. 11'e mi çekildi?
11 mi demişler?